Herkese yeni bir farming videosundan selam arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başladık. İşler bayağı yoğun. İşlerimiz bitmiyor. Bugün inşallah hayvanları besleyeceğim. Yine kontrat işi aldık. Kontrat işini yapacağız inşallah. Kontrat işlerini hemen şöyle göstereyim. üç tane de deli gibi yükümüz var. Balya yapacağız abi. Yine balya işlerinde işler var, para var. Başka türlü yürüyecek gibi değil. Biz de balya yapacağız. Sıkıntı yok. Ama onu yapmadan önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın abi. Benim için çok çok önemli şeyler. Şimdi benim bildiğiniz üzere geçen videoda e, bulmuştuk. Nerede abi o? Ha, şu. Şunu bir satayım abi. Bunu sıfırlayabiliyor muyuz? Haritayı göster. Kombinasyonlar dediğin ne lan? He. Buna olan max cihazlar falan filan. Anladım. Güzelmiş ha. Şimdi yedi yüz liraya hiç gerek yok. Bir tane... Ya abi bana bir tane karıştırıcı lazım ya. Karıştırıcı lazım. Oy oy. Hayvanları besleyemiyoruz ya. Vallahi en sonunda biçeri satacağım ha. Şimdi çiftliğe bir gidelim abi. Bizim çiftliğe hızlıca bir gidiş yapmam lazım. Gerekirse bir tane arka çatalı alırız. Ondan yana sıkıntı yok da. Romorka baksana. Bu kirlilik ne ya? Bu pislik ne ya? Vallahi var ya. Şimdi T M R yapmak istiyorum dostlar. T M R e, yapıp hayvanlara vermem lazım. Şimdi abi bizim modlarda şu vardı. Şundan bir tane alalım. Tamam mı? Artı biz T M R yapacağız ya. T M R için kuru ot ve sludge da gerekiyor. Sludge var. Ee, kuru ot var. Başka ne istiyordu lan bu? Saman mı istiyordu? Aynen, saman istiyordu. Şimdi bir tane makine kiralayacağım. Yapmam lazım artık. Yapmazsak sıkıntı ee, bayağı bir tontinge yani. Abi bunu bir kiralayayım.
Hızlıca, hatta şöyle yapalım. Sizler de görün. Buradan mağazaya direkt şu şekilde ışınlanabiliyorum dostlar. Mağazayı bile unuttuk ya. Tamam, şura. Şimdi e, F on iki kullanıcıları makineyi şu şekilde götürebiliyoruz abi. Aynen. Sağ tarafta işareti gördünüz. Buradan şuraya geliyoruz abi. iki numaralı tarlanın şuraya bırakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ben buradayım. Makine gitti. Bu abimizi de aynı şekilde alıyoruz. Şuraya bırakayım. Haşhaş hasadına da başlasam ya. Bu videoda haşhaş yapayım ya. Bu haşhaşa geçek abi. Niye kendimizi zorluyoruz ki? Haşhaş hasadına ben geçeyim. O sırada da hayvanlar da e, beslemiş olurum. Pisliğe baksana abi ya. Pisliğin üstüne basmışlar diye öyle bir şarkı vardı. Direkt case'i çalıştırdım. Ee, case'in mazotu falan var. Bende saman yok. O da ayrı bir konu. Artık bir ee, saman ayarlayacağız. Ya aslında şu ağaçları buradan kaldırmak istiyorum da. Ha, benim boru açık. Diğer tarlayı da haşhaş ekmiştik bildiğin üzere. O orada şey yapacak. Ulan bu haşhaş var ya, bayağı bir para getirecek. Şu an, <laughs> şu an gerçekten sevindim diyebilirim dostlar. Diğer tarla çok büyük bir tarla. Onun da ekimini vesaire yaptık. Gübresini, tohumunu, her şeyini attım. Bakalım hayırlısı. Haşhaşta saman veriyor mu lan? Aha. Saman var mı? Oha. Var ya. Lan keşke başka bir şey isteseymişim. Dostlar. Bu mutluluk var ya, muhteşem muhteşem. Haşhaş saman yaptırıyor. Haşhaşa para vere şey e, samana para verecektim. Allah'tan aklıma geldi ha. Samana baksana, saman veriyor. Ha, yolcu koltuğuna geç diyor. Vallahi muhteşem oldu.
Oradan da bir fotoğraf aldım. Evet dostlar, fo- kapak fotoğrafını vesaire hepsini de yaptım. Büyük ihtimal kapak fotoğrafında da biraz önce çektiğim fotoğrafı görürsünüz. Kredimiz vardı. Kredimizin e, bir kısmını ödedim. yüz altmış yüz yetmiş civarında falan bir kredimiz kaldı. otuz kırk milyara yakın bir kredi ödedim. Ondan sonra hayvanlara bakarsak daha çok e, verim alıp daha hızlı ilerleyeceğimizi düşünüyorum. O yüzden bir an önce şu hayvanlara bakmak istiyorum. Hayvanlara bakarsam dediğim gibi hızlı bir şekilde verim alıp para kazanmaya başlayacağız. Koyun işine gireceğim bir an önce. Koyunda yapağı var, süt var. Bunlar da önemli. Hatta onları sizlere şöyle göstereyim. Ee, şimdi süt yok diyeceksiniz koyunlarda. Koyunlarda süt var dostlar. Ee, modlu şu şekilde şeylerimiz var. Bunlar süt veriyor. Bunlar da yapağı var. Süt var işte. Bunlar yeni getirdim. Bunlar falan. Ee, ya şeyleri, meraları, meraları küçük. Oha lan, ta nerede şey yapmış ya, dolmuş. Şimdi neyse, bununla direkt oraya gideyim. Şunu bir indir. Bu da olabilir kapak fotoğrafı. Yani şu şekilde bir tane daha alayım. Artık aldığımız ekipmanlar bizi e, sıkıntıya sokmaya başladı. O yüzden para kazanmamız lazım abi. Hızlıca para kazanmamız lazım.
Buradan bir romork daha alırım ben ya. Hızlıca hayvanlara geçelim olmadı. Burayı bir bitirelim. Araç full doldu gibi, ee, birazdan göstereceğim. Bunu direkt siloya atacağım. Direkt siloya atacağım. Ee, dört binleri görmüş. Şubat ayında. Oo. Ezme olayı mı var la? He, Murat Allah şey ya. Anana. Yani yüzde doksanını doldurduk. Ben buraya direkt samana geleceğim. İlk T M R'mizi de yapalım. Hayvanları besleyelim abi. Buradan. Dediğim gibi direkt siloya atacağım bunu. Samanımız bizim vardı lan. Saman acaba orada da varsa saman gözüküyordu çünkü. Bir şansla güzel haber daha alırsam var ya. Vallahi şuradan güzel bir haber alırsak muhteşem olacak. Aha. Samanımız siloda mı lan acaba? Vallahi otuz dört ton saman var. He, hayvanların orada. Oradakini bu siloya görüyor mu lan? Hmm. Saman verin la biraz. Alamıyor muyuz? Bulamacımız falan, gübremiz hepsi tıkır tıkır gidiyor. Yapacak bir şey yok. Ekipmanları falan buraya getirdik zaten. Şuradan aç abi.
Kiloyu aç. Şimdi şu romorku böyle şuraya bırakalım abi. Yani oraya diğer tarafa bıraksak daha güzel. Ara, traktör gidiyor lan. Samanı toplar getiririm. Samandan yana sıkıntım yok. Yamuk yumuk gidiyoruz ama şöyle kaldırıp makinayı da takabiliyorsam var ya. Yük taşımak için kullanacağım. Oha lan. Nereye fırlattı beni? Abi ben, ben şöyle şu şekilde taşıyabilirim. Yeter. Beni o şekilde kullandığım için yeterli oldu. Makinenin ben de diyorum kablosu mu? Ulan geri geri de hiç kullanmadım ama. Şimdi on sekiz şey bu. Kaldır abi. İnşallah kaldırmadan yana sıkıntısı yoktur. Bir kepçe bundan koysak T M R yapar herhalde ya. Şey gösteriyor ama koyuyor. Sıkıntı yok.
Oha lan. Bunu almıyor deme bana. Heh. Yani. Almıyor deme bana abi. Şunu şöyle bir bırakayım. Benim traktör. Bu şimdi yine ee, dönüp dolaşacak bir şeyler yapacak ama hızlıca şunu şuraya koyup oraya geçeceğim. Direkt benim oraya geldik. Biraz saman alayım geleyim hemen. İlerleyen zamanlarda bunu balya e, olayına çevirirsem daha müthiş olacak. Birazdan bir balya makinesi alırım. E, bildiğiniz üzere zaten iki tane, üç tane kontratım var. üç kontratta da zaten işlerini yaparken o diğer işlerimi de yaparım. Kiralayacağım zaten. E, satın almaya paramız yetmez bildiğiniz üzere dostlar. Vallahi var ya, müthiş oldu. Kendimizi hızlandıralım. Hızlıca samanı toplayalım. Hızlandırılmış saman balyası da toplayamayan ne bileyim. Samanları da ezmeyelim abi. Bir dakikada doldurduk. Yani bunun için e, videoyu açıp kapatmaya bile değmez. O yüzden hızlandırılmış bir video yapmam. Hızlandırılmış bir limit, e, speed limit olayı var zaten. Hızlandırılmış e, ekipman topladığınızda limitini aşabiliyor. O olay var. O modun olması gerçekten güzel. Şimdi bir taktik deneyeceğim.
Almıyor. Ulan be. Alsaydı var ya. Hiç uğraşmayacaktık. Dayı sen oradan biraz al. Ekipmanları etrafı toparladım. Kepçe Allah'a şükür. O kadar alıyor ki. Yarısıyla aldım. T M R'yi yaptık mı abi? Şimdi. Samanı ben direkt oraya boşaltayım. Veya şuraya boşaltayım samanı ya. Bura boş ya. Samanı bu araya boşaltsın abi. Ya arkadaş. Ne korna çalıyorsunuz? Hayvanları bugün besleyeceğiz abi. İnşallah besleyeceğiz. Karıştırıcıyı açalım. T M R'yi yapmış zaten. Mineralli yem istiyor. Mineralli ye- yemek gerek yok. O olmasa da T M R yapıyor. O yüzden olayı güzel. Ben döner diye bekledim ama arkayı da takmadığım sürece karışık tayın. Vallahi var ya. Muhteşem oldu. Hayvanlarımıza karışık tayını verdiğimiz güzel oldu. Evet dostlar, umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir video oldu. Ee, iki işi aynı anda yaptık ama önceliğimiz hayvanları beslemekti. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.